Gelin lan! Ah! Ah! Gelin lan! Abi.
Jinx mi oynuyor ya?
Yo. <laughs> Karşımda Jinx var ama. Ya Blitzcrank orospu çocuğu ya. <laughs> Gitti gene öldü ya. Trollüyor ya, trollüyor ya. Amın ırzını yolunu yurdunu yordamını siktiğim o.
Toparlan Ezio. Asıl gösteride.
<laughs> Oha amına koy. Ananı sikeyim ya. Telefona bakıyordum orospu çocukları.
<laughs> Tek yedi amına koyayım. Siktirin gidin lan. Amına kodum çocukları. <laughs> Oğlum çok eğlenceli. <laughs> Doktor çağırın. Biraz kafa kıracağım. <laughs> Lan. <laughs> Ne yapıyorsun orospu çocuğu? Ya bak bak orospu evladı Yone'ye bak bak. Bak anan ölsün, anan vefat eylesin ya. Oros Of.
Ne yapıyoruz biz amına koyayım ya? <laughs> Biz bu valiyi nasıl keseceğiz oğlum? <laughs> Trollün de bokunu çıkarttık ya. Geri dönüyoruz. <laughs> Bu nasıl oyun amına koyayım diyor. <laughs> Ananızı sikim, oyun bitiyor. Ben bir dolanıp geliyorum. <laughs> Birader ne işin var amına koyayım senin orada? Sıkıntılı ya, sıkıntılı ya. <laughs> Ya yeter amına koyayım ya. Oğlum amına koyayım, TikTok izliyordum. Talon penta atmış amına koyayım. <laughs> Vursana orospu çocuğu ya. Q da tutturamadı, ananı avradını sikim senin ya. Çok zor değil mi amına koyayım? Çok zor E attığım rakibe Q atmak ya. <laughs> Ne oluyor amına koyayım? <laughs> G G Top Cat.
Bak kalbim hala normal ritmine dönmedi.
O zaman tadını çıkaralım bu gecenin. Bu bizim ilk baş başa kalışımız olacak.
Evet. Şahane.
Ne oldu lan? Grrrr, azdım. Baba Platin, tekrardan buradayız. Tak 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 tak, kapıda kim var?
Salladım. Sırf ulti için bile. Eyvah.
Var var.
Boom.
Helal.
Öldüm amına koyayım. Ona ne diyeceğiz?
Aman aman dikkat.
Babanın kaytı ince değil ha.
Ati deme şimdi.
Oğlum sesine ne oldu?
Eyvah.
<laughs> Sende de öyle oldu değil mi? A F K'ydım bir de amına kodum oğlum.
Kenevire karşı olan aptal Türk.
Oğlum bütün ülkelerde aslında yasal ya.
Şiddetler var ya.
Hollanda'ya bak.
Harbi abi ya. Muasır medeniyetler seviyesinin üstündeki her ülkede serbest abi işte.
Mahsur medeniyetler.
<laughs> Mahsur medeniyetler.
<laughs> Mahsur mu? <laughs>
Abi Mahsur Yavaş.
Mahsur.
<laughs> Mahsur Yavaş.
Ma- Mansur Yavaş amına koyayım ya. Amın olan mu Q'yu atmak için on üç iş günü beklediği için. Şaka mı bu amına koyayım?
What the fuck? Damn. Bu abi biri mi?
Belki bir şey yapayım. Ben ikisini de alabilir miyim? Bilmiyorum.
Bura, bura bir hayli büyük bir sıkıntı var burada. Burada bir sıkıntı mevcut. Call an ambulance. Call an ambulance. But not for me. Bunu da ye. Bunu hızlı hızlı hızlı. Bunu da ye. Bunu da ye. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Çar tar. Ye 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 ya amına koyayım gel. Hayırdır lan? Hayırdır?
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Gel Atakan alacağız. <laughs> Kral sen yürek mi yedin amına koyayım?
<laughs>
Gel. Gel amına koyayım. Sen kimsin lan?
Ananı sikeyim ya kanka. Ya havadayken nasıl bir tane skill tutabiliyor bana ya? Anlamıyorum. Tristana'nın animasyonlarını anlamıyorum ya. Amına koyayım kim yaptıysa ona elini kolunu sikeyim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Allah Allah. Oğlum havadayken nasıl tutuyor ya? Gülme Poyraz sikeceğim böyle çarı ya. Oğlum bak yemek karşımda olacak var ya bir tane vuracağım böyle
Leona hala ölüyor. <laughs> Amına oğlum. <laughs>
Ne yapıyorsunuz orada? Abi bot. İkisi de bot. Amına koyayım oynayışlara bak şaka gibi. Amına koyayım ya. Ne oldu? Nasıl öldüremediler onu ya? Amına koyayım. Ne oldu?
Öldüm. Ölmedim. <laughs> Gel sana item basayım. Nasıl basacağım lan ben sana?
Bas. Nasıl basacaksın?
Nasıl ba... Ananı...
Eski
Bu neydi?
Nasıl kaçtı amına koyayım ya?
<laughs> Oğlum farmı farmı nasıl tutturamadım lan koyayım koyayım.
<laughs> Niye
Helal.
Geliyor Vlad falan da geliyor.
kesemek ki? Oo bura dolu zaten. Sağ sağ.
Garen açsın orayı ya. Biz fightlamayalım.
Oklar bunu hepsi burada bunun.
Ben de itiyorum.
Ananı satayım ne oynadım be.
Siz ölmüyorsunuz değil mi? Ben de itiyorum. Benim dodge'ları gören var mı ya?
Öldü öldü o.
<laughs> Alak.
Q'su yok, Q'su yok.
Ha bak ya.
Benden bu kadar.
Lan bir hit daha tanklasan çıkacağım W ile. Mal mısın sen amına?
Ses çıkmıyor takımda.
Salak.
Ay senin ben.
<laughs>
Ben soru atmadı sandım ya. Ben kart atmadı sandım.
Abi görmedim. Ne oldu? Hayır.
Oğlum bu ne amına koyayım, dalga mı geçiyor?
Oğlum ben kart atmadı sandım ya.
Stun yemiş, stun yemiş adama Q tutturamadı oğlum.
Bastı bak.
<laughs> Oğlum krize gireceğim.
Lay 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 lay.
Ultiye
Kral dur geldim. Olay ne?
Deminden şimdiye geldi.
Burada burada gel.
<laughs> Amına.
Kaçtı kaçtı kaçtı.
Ah!
Geldim geldim.
Doge'u görenler. Şunu da tuttum.
Selamun aleyküm.
Ben gördüm.
Aha. Hadi oğlum.
Beklettim bilerek ultiyi illa birisi atacak diye.
Aha.
Tuttum Jinx'i. Ulan buradan bile bir işe yarıyoruz ha.
Tek atıyorum.
Oyna oyna geldim.
<laughs> Tek atıyorum tek.
Bizim için manyak oynuyor bu arada.
Nasus. Nasus E.
Tamam, öyle.
Aha.
Nasus E.
Gel.
LeBlanc gelecek. LeBlanc gelecek.
Uf.
Allahu Ekber.
Eyvah eyvah.
Kanka belli
Uf uf.
Bekle stun
böyle bir şey olacağı ya. Yardım.
Vur bir tane vur vur vur.
Kule de cine döndü. Aha. Atsam mı bir de ya?
Canı taciz etsene. Diana atacak sana.
Tuttum tuttum. Sabit sabit. Vur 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 vur.
Bravo.
Ben de
aldım şeyi.
Öldü öldü.
ben de ben de.
L B L B L B.
Aldım.
Aa, Lebin canı az.
Boom! Headshot!
Abi.
Be.
Okey.
İyi bari. Bir kill aldım. Bir kill bana kaldı yani.
Oho. Skill'i kalmadı.
Bana bir tane vursa ölürüm ha.
Skill'i kalmamıştı ya.
Yok düz vuruş.
Aha.
Aa can geldi. Gel gel kaçma. Boom!
Bravo.
Tamam okey.
İbre tamamen ananın amına döndü.
<laughs>